Ben de yaptım. Ee, şey soru hazırladım ben. Ee, dedim ki Defne on gün Müminoğlu görme engellilerle alakalı kitap yazmak istese nasıl olurdu diye. Çünkü kitabınızı okudum.
Oo, oo.
Sonra e, size bir şiir yazdım.
Gerçekten mi? <gasps> Çok teşekkür ederim. Ay harikasın. Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu ben okuyabilirim ama senin sesinden dinlesek. Olur mu? Ha, biraz nazlanayım, hazır bak buraya kadar geldim. Sen bana okursun. Ha?
Şey,
Dinleyeyim mi? Hadi.
karanlığın sonudur aydınlık, çılgın sörfçülerin sonudur mutluluk. Katipler aydınlatır insanlığı, elbette olur bir ışık. Okursan aydınlanırsın, geleceğin olur sana bin ışık.
Ay harikasın. Ay şahane. Elif'ciğim nasıl aklına geldi bu şiir?